Tin ve beden kavramları felsefe tarihinin en derin ve tartışmalı temalarını oluşturur. Antik dönemden itibaren düşünürler insanın doğasını anlamak için bu iki temel unsur arasında bir ayrım yapmışlardır. Felsefenin en temel sorularından biri insanın doğasıdır. Platon tin ile beden arasında keskin bir ayrım yapmıştır. Platon'a göre tin ya da ruh bedenden bağımsız olarak var olabilir ve daha yüksek bir gerçeklikte, yani idealar dünyasında yer alır. Buna karşılık beden geçici ve değişken bir varlık olarak görülür. Platon'un düşünceleri daha sonra Descartes'ın "düşünüyorum öyleyse varım" ifadesiyle sürdürülmüştür. Descartes, tin ve beden arasında bir dualizm öne sürmüş, ruhu düşünme yeteneğiyle tanımlamış ve bedeni ise fiziksel bir madde olarak ele almıştır. Modern felsefede tin ve beden tartışmaları farklı bir boyuttadır. Varoluşçuluk gibi akımlar bedenin deneyim üzerindeki önemini vurgulamış, insani varoluşu bedenin deneyimlerine sıkı sıkıya bağlı hale getirmiştir. Marleau ve Ponty gibi düşünürler bedeni sadece bir madde değil, aynı zamanda varoluşun temel bir parçası olarak görmüşlerdir. Yine tin ve beden kavramları tarihsel süreç içerisinde farklı kültür ve inanç sistemlerinde birbirine yakın şeyler anlatmışlardır. Antik Yunan'da ruh ölümden sonra var olmaya devam eden bir öz olarak kabul edilirken çeşitli dinlerde ruhun Tanrı ile ilişkisi ve ahiret inancı önemli bir yer tutar. Hristiyanlık ve Müslümanlık bedenin geçici olduğunu ancak ruhun ebedi olduğunu vurgulamıştır. Böylelikle bu düşünceler insanın ontolojik durumu hakkında derin tartışmalara da yol açmıştır. Şimdi tin ve beden arasındaki ilişki dinsel dogmalarla yönlendirilmiş ve çoğunlukla ruhsal olanın bedensel olandan üstün olduğu görüşü benimsenmiştir. Bu Rönesans ile birlikte yani insan merkezli düşünceye dönüş yaşanmış ve Leonardo da Vinci'nin anatomi üzerine çalışmaları bedenin önemli bir nesne olarak incelenmesine zemin hazırlamıştır.
Bugün tin ve beden ilişkisi psikoloji, nörobilim ve gibi alanlarda yeniden ele alınmıştır. Nörobilim, zihnin işleyişini anlamaya çalışmakta ve bedenin zihinsel süreçler üzerindeki etkisini araştırmaktadır. Bedenin sadece bir taşıyıcı olmanın ötesinde düşünme, hissetme ve deneyimleme süreçlerinde aktif bir rol oynadığı kabul edilmektedir. Yine postmodern düşünceler beden kavramını daha da genişleterek kimlik, cinsiyet ve kültürel bağlamlarla ilişkisini ele almaktadırlar. Bedenin toplumsal bir inşa olduğu, cinselliğin ve kimliğin beden üzerindeki etkisi sorgulanmakta ve bu bağlamda yeni ve felsefi ve sosyal hareketler ortaya çıkmaktadır.